Arkadaşlar merhaba. Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi onuncu sınıf biyoloji dersine hoş geldiniz. Ee, ekosistem ekolojisini devam ediyorduk zaten. yirmi yedinci föye geldik. yirmi yedinci föyde e, ormanlar üzerinden erozyon ve etkilerinden bahsedeceğiz bir süre. Ormanlar deyince öncelikli olarak arkadaşlar hani canlıların yaşamsal faaliyeti için gerekli olan oksijenden bahsetmemiz lazım. Tabii ki bitkiler karasal ekosistemde ciddi bir oksijen üreticisiyken su ekosistemlerinde işler biraz daha değişiyor. Çünkü atmosferdeki atmosferdeki e, oksijenin aslında temel kaynağı suda yaşayan canlılar oluyor arkadaşlar. E, yangınlar ormanları ciddi azalttığı için kalıcı zararlar ortaya çıkartıyor arkadaşlar ve çok sayıda büyük yangınlar ülkemizde zamanında meydana geldiğinden ciddi bir orman kaybı yaşamışız ülke olarak. Erozyon da buna bağlı ortaya çıkan sorunlardan bir tanesi biliyorsunuz. E, erozyonu basitçe toprak kaybı olarak özetleyebiliriz. E, toprağın denize, akarsuya, baraja ve toprağın fiziksel olarak bu üç bölgeye kaymasına biz erozyon diyoruz. E, bu yüzden e, bu yüzden arkadaşlar biz toprak üzerinde yaşayan organizmalarla ilgili olarak doğal gübre ihtiyacını e, topraktan toprağa aktarılan organik maddelerle karşılıyoruz. Fakat e, erozyon toprağın bu üst kısmını tamamen ortadan kaldırdığı için rüzgar, yağmur ve eğimli yeryüzü yapısını çölleşmeye sebebiyet verdiği için e, rüzgar ve su kaynaklı erozyonlar toprak kaybımızın çoğunu karşılıyorlar arkadaşlar. Hem suyu tutuyor, tehlikeyi, su kaybını engelliyor. Hem bir taraftan biliyorsunuz e, toprak e, canlı yaşamına uygun bir ortam oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla toprağın su tutması bu sayede, bunun yanında arkadaşlar e, erozyonu engellediği için bizim için toprak önemli bir kimyasal. İşte silvikültür bir tanımlama aslında büyütmek, çoğaltmak, genişlemek anlamına geliyor. Ee, biz ormanları gençleştirme çalışmaları yapıyoruz arkadaşlar. Hem istenen kaynaklar hem de ormanın devamlı açısından bu devir daim devam etmiş oluyor arkadaşlar. Öncelikli olarak genç verimli ağaçların sağlıklı kalmasını sağlayıp yaşlanmış ağaçların yerine, potansiyeli bitmiş ağaçların yerine yenilerini yetiştirmeye çalışıyoruz silvikültür kavramı içerisinde. Orman bizim için sera etkisini ortadan kaldıran bir faktör. Ee, iklimleri yumuşatır. Çok sayıda ağaç ve diğer bitkiler terleme yoluyla atmosfere önemli miktarda su buharı bırakırlar. Bu da havanın daha yumuşak, daha nemli olmasını sağlayan bir etmendir arkadaşlar. Altta bir grafiksel çalışmamız var bizim.
E, bu çalışma aslında bize e, geçmişten günümüze belli bir zaman dilimi içerisinde e, orman alanlarındaki değişimimizi gösteriyor. Biz şu gördüğümüz sebeplerle orman alanı azaltırken erozyon, yangınlar, usulsüz kullanım, yani belki tarla, bağ, bahçe yapmak için kullanmak, bir de bilinçsiz binalaşma yüzünden orman kayıpları yaşamışız. Bakın sadece bu kırk yıl içerisinde yüzde on bile olmayan bir orman alanımız ortaya çıkmış. Zaten bu tanımlanan alan olduğu için arkadaşlar, bunun yanında nüfus ve binalaşma çok daha fazla olduğu için aslında biz yetmiş üç yılından günümüze kadar orman alanlarımızı e, e, yeterli oranda genişletememişiz diyelim. Bakın radyasyona geldik. Nükleer santraller bizim için ciddi bir e, kirlilik kaynakları arkadaşlar. E, günümüzde radyoaktif maddeler çok tehlikeli maddeler oldukları için e, özellikle güvenlik önlemleri ve ileri teknoloji sayesinde biz bunları kontrol edebiliyoruz. Ancak e, yine de bunun altından kalkmak kolay değil. Peki erozyonu önlemek için hangi tedbiri almamalıyız? Yerleşim yeri açmak için yeşil alanı tahrip ettiğimizde erozyonu önlemiş değil, arttırmış oluruz. Toprağın verimli üst kısmının yüzde seksen beşini konuşmuştuk. Şu üç faktör engelliyor arkadaşlar. Rüzgar, yağmur, eğimli yeryüzü parçaları. Gelelim nükleer enerjiye. Bakın atom çekirdeğinin dönüşümü, parçalanması süreci nükleer enerji. Herhangi bir atom çekirdeğinden nötron sayılarının protona göre daha fazla olduğu durumlarda arkadaşlar bir kararsız yapı göstermeye başlıyor. Bu da ışıma denilen faaliyetlerle e, kararlı hale geçmeye çalışıyor. Dolayısıyla alfa, beta ve gamma isimli ağır e, atom parçacıklarını saçmaya başlıyor, ışıma yapmaya çalışıyor. Biz bu şekilde ışıma yapan atom e, moleküller arkadaşlar radyoaktif madde diyoruz. Radyasyon da bu ışınların kendisi arkadaşlar. Sadece bizim nükleer enerjiden değil de elektrikli aletlerimiz bile arkadaşlar elektromanyetik radyasyon yayıyorlar elektrik alan içerisinde. Biz e, uzaydan ve güneşten gelen ışınlarla doğal radyasyona tabi oluyoruz. E, yerkürede, yerkürede arkadaşlar vücudumuzda bulunan doğal radyoaktif elementler de bizim için bir radyasyon kaynağı. Tek başına radyasyon değil. Yapay radyasyon ise arkadaşlar en başta atom bombası. Mutlaka duymuşluğunuz vardır. bin dokuz yüz kırk dört yılında Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki e, kentlerine Amerikalılar e, iki atom bombası attı. Bunlar e, uranyumun, e, kararsız uranyumun öyle diyelim dönüşümünü ortaya çıkaran güçlü bir enerjiydi. İkinci Dünya Savaşı esnasında çok insanı öldürmüş, çok sakatlık ortaya çıkarmış arkadaşlar. Sonrasında artık yavaş yavaş biz dönüştürmüşüz. Belki atom bombası yapmamışız ama ciddi nükleer santraller açmaya başlamış arkadaşlar. Jap- e, Sovyetler de ilk olarak bunu gerçekleştirmiş ülke arkadaşlar. Sonrasında artık e, dört yüzden fazla nükleer santral dünya üzerinde etkinlik gösteriyor yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç ülke çok ciddi enerji kaynağı olarak kullanıyor. Fakat günümüzde azalma eline girdiler. Bakın burada da şeyi söylüyor bize. Yani radyasyon ölçümü için bir değer kullanıyoruz arkadaşlar biz. Bu değer de şu gördüğünüz değerler. Bakın elli yüz birim arası kan kimyası bozarken artışlar kişiyi bir iki hafta içerisinde öldürme kadar götürebiliyor on bin milisievert üzerine çıktığında. Bu Çernobil faciasında ilk etapta e, ilk birinci zon, birinci bölge içerisinde ölümler acayip hızlı gerçekleşmiş. İlk bir iki hafta içerisinde ciddi bir elliden fazla insan ölmüş. Çünkü birinci bölgede çalışan insanlar bunlar. Ve arkasından buraya müdahale eden itfaiyeciler, e, askerler ve bazı madenciler de e, birkaç ay içerisinde ölmüşler. Çünkü ciddi bir radyasyon kalıntısı yayıldığı için. Günümüzde bu süreç çocuklar hala o bölge e, tarım ve yerleşim için kullanılan bölgeler değil. Bakın çocuklar bin dokuz yüz seksenli yıllarda yani otuz beş yılı rahat olmuştur o bölgede olalı. Hatta bizim Japonya'da bile şu an o bölgeler kullanılmadığı için Çernobil'de daha elli altmış sene kullanılmaması e, mümkün arkadaşlar. Peki ne yapmamız lazım? İşte fiş çıkaracağız. Aletlerimizi çocuklar hani fişten çıkartacağız. E, bilgisayar ekranlarına özen göstereceğiz. Düşük radyasyon olmasını sağlayacağız. Yatak odamızda elektronik cihazlar kullanma gayretinde olacağız. E, saç kurutma makinesini gerektiği kadar kullanacağız çünkü manyetik alan oluşturuyor. Cep telefonları, cep telefon kullanımı en büyük sorunumuz bence. E, ciddi elektromanyetik alan oluşturan e, sebeplerin başında geliyor. E, şarj, dizüstü bilgisayarları falan arkadaşlar içeride tutmayacağız. Dolması gerektiği zaman dolduracağız. Çıkıp kullanacağız. Çünkü elektromanyetik alan oluşturuyor arkadaşlar. Fotokopi makinesi bile burada tehlikeliymiş. Bakın e, kozmik radyasyon ve bizim radyoaktif elementlerimiz doğal radyasyon kaynağı atom olması e, bizim e, yapay radyasyonumuz. Bakın bütün kanserlerin temelini oluşturuyor radyasyon ama işte tiroid kanseri direkt e, birkaç mineralin kullanımı için gerekli arkadaşlar. E, kan kanseri ve kemik kanseri arkadaşlar e, hatırlarsanız önce kan kimyasını bozduğu için bunlar üzerine etkisi var. Bakın istenmeyen ve rahatsız eden boyuttaki arkadaşlar sesler bizim için gürültü. Bunun ölçümünde desibel denen bir ölçü birimi kullanılıyor. E, seksen doksan desibel üzeri bizim için rahatsızlık vericiymiş. Örnek vermiş. Araba kornası yüz on desibel arkadaşlar. Ee, işte müzik dinlerken kulaklık çok kullanıyoruz. Gençler özellikle. Bu sesin çok açılması ses algısını ve duyma yeteneğini azaltıyormuş. İşte sürekli büyük şeyler arkadaşlar inşaat ve yol yapımında kullanılan bazı aletler var. İşte çimento kamyonları var. Ee, çok ciddi e, beton delici aletler var arkadaşlar. E, demir kesme makineleri var. Hepsi ciddi ses ürünleri arkadaşlar bizim için. Buradan mümkün olduğu kadar uzak durmak lazım ama bu biraz bizim elimizde olmayan şeyler.
Bakın kan basıncımız ve stres hormonumuzu arttırıyor. Kalp krizi riskini arttırıyor arkadaşlar. Uykusuzluk problemi ciddi bizim için bir etmen ve zaman içerisinde baş ağrısı, performans düşmesi, e, dinlenmemiş olma duygusuyla beraber bizi yıpratıyor. Çocuklarda ise öğrenme eksikliği ve kulak çınlaması ve sinirsel bozukluklar gürültü kaynaklı sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bakın gürültü kirliliği, araç sesi, yüksek sesle müzik, yol yapım araçları arkadaşlar. Hepsi bizim için gürültü kirliliği. Bakın dikkat dağınıklığı, stres ve baş ağrısı aynı sorunun temelini oluşturuyor. İşte etkinliklerimiz var. Demiştik silvikültür ormanın gençleştirilmesi çalışması, erozyon, toprak kaybımız, radyasyon, atomun kararlı hale geçerken yaydığı alfa, beta, gama ışınları, radyoaktif madde, işte alfa, beta, gama ışını yayan içerikler, nükleer santral, nükleer reaktör denen yakıt olarak radyoaktif maddeyi kullanıp enerji üreten santraller. Nükleer enerji zaten atomun çekirdeğinden elde edilen enerjidir diyebiliriz. Radyasyon en başta arkadaşlar bakın e, hani kan kimyasını bozmakla başlayıp bulantı, kusma, ishal, saç dökülmesi, devamında arkadaşlar kanama, kanser ve ölüme götüren bir etmen. Bakın erozyona karşı orman tahribini azaltacağız. Araziye uygun ekim yapacağız. Zarar gören bitki örtüsünü yenileyeceğiz. Yani toprağın su tutmasını sağlayan, e, toprak kalitesini artıran bitkiler yenileyeceğiz. Araziye uygun ekim yapacağız. Her toprak her bitki için uygun değildir. Orman tahribini engelleyip ağaç çekeceğiz. İşte bakın ne gürültü kirliliği yapıyor arkadaşlar. E, kara hava ulaşım sesleri, araba kornası, inşaat ve yol çalışmaları arkadaşlar bizim için gürültü kaynaklı çalışmalar. Bakın işte yine teste geldik. Kolay bir föydü. Lütfen bunları tamamlayın. E, ben sınıflara da e, online derslerimiz esnasında ödevlerini söylüyorum zaten. Lütfen tamamlayınız. Öğretmen size söylediği zamanlarda bize lütfen ulaştırın arkadaşlar. E, konumuzu burada tamamlıyoruz. İnşallah bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın çocuklar.